Bak kuyruk yağsını görüyor musun?
O soykuyu unutun yani kesin.
Dolaptan çıkarttı vallahi hakiki.
Hakiki tabii, onun hakiki tabii.
Bak. Hakiki kuyruk yağı bu.
Tabii. Adam para verin beni söyle ben vereyim ya.
Tamam mı? Kime niye? Ya boş ver onu ya.
He.
Olsun. Ama çocuğa dedim bak bizim kuyruk yağını geçenki gibi iç yağı gibi kandırmasınlar bizi dedim.
Hı.
Yok dedi, ben sana dedi hakikisini vereceğim dedi.
Hı.
Sen gel. Çok güzel olacak bak.
Servet yok muydu orada?
Uy.
Bilmiyorum adını ya.
Servet bizim asker
Adı ne dedi çocuk ya bana ya.
şey o.
Genç oğlanlar vardı.
Genç genç.
He.
He he.
O ayrı. Onun için ne? Ha işte mi hiç onu hayır.
Baba sen kabuğunu soyabiliyor musun?
Şimdi
Günde bir kere gittim. Haydi Erdoğan'a geldi.
Valla çok güzel güzel soyuyor.
Lan giderken bir calak dedi.
Ben kabuğunu soyamıyorum. Yani bıçakla soyamam. Soyacak getirmiştim o yüzden.
Evet abi.
tamam soy iki tane patates. Üç,
Yeniden yordu beni geri
Baba
üç tane.
yapar.
sen bizi yalan atıyorsun yıllardır ha.
Niye?
Evet bak askerde çok soymuş belli baksana.
Yemek yapamıyorum işte bir şey yapmıyorum falan diye.
Niye? Neden?
Ben hayatta böyle soy- soyamam yani.
Yalan atıyorsun.
Ben bir şey gördüğüm zaman beynimle çalışırım işte.
Yo biz askerde
Vücudumla değil. Anladın mı? Ben akıllı adamım.
biz ne yapıyorlar?
Ben beyinsiz miyim baba?
Askerde ne yapıyorlar biliyor musun? Kepler alıyordular kaçmasın diye. Soğan soyma, patates, çok.
Sen de soydun mu dedi askerde?
Oho kıyamet kadar acemilikte.
E dedem şimdi tüpü açamıyor.
Usta birliğine değil.
Tüpü açamıyorsun dede.
He?
Tüpü açamıyorsun evdeki.
He?
Patatesi devam edeyim mi?
Yeter. Yeter şimdi dur.
Anne o sobaya patates atabiliyor muyum? Pişer mi kumpir gibi?
Pişer. Niye? Bilmiyorum.
Kuyruk yağını takıyoruz. Peşine güzelce patlıcanını koyuyoruz. Bak ondan sonra patlıcanın peşine etini koyuyoruz. Tamam mı? Etinin peşine patatesi koyuyoruz.
Bizim gittiğince geçti böyle ya.
Patatesin peşine kuyruk yağı koyuyoruz. Onun peşine patlıcanını koyuyoruz. Patlıcanın üstüne kuyruk yağı akarsa tadı daha güzel olacak.
Yok derdin.
O patlıcanı yiyeceksin.
Şey
Ondan sonra etini koyacağız. Et nerede? Et burada.
şu aşağıda ilan getireceğim.
Tamam.
Zeynep getirsin.
Etin peşine patates koyacağız.
Sen gitme. Yok abone mu değil.
Ben.
Tamam.
Buraya böyle.
Patatesin peşine kuyruk yağını koyacağız. Kuyruk yağının peşine patlıcanı koyacağız. Heh, patlıcanın peşine bir parti daha etini koyacağız.
Anne çık oradan patates soyayım ben mi? Patates ver anne, patates soyacağım. Kocam.
Kız. Hı? Ne duruyor?
Tokat kebap salonu açıyoruz ya biz.
He, salon açın bir de.
Vay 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 vay. Vay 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 diye Antalyalı çocuk.
Aha şunu kıyından alsana hanım şu iyi.
Şöyle.
Koyman gerekiyor.
Ha?
Aha
Sa Yo, onu en üste koyacağız hanım. Dur. Onu en üste koyacağız.
Aralarına koyacaksın.
He? Bütün atacağız. Bütün bütün. He? Bunun da içine baksana.
Domatesler daha domates getirip
İçi hiç yok bak hele. Bak hele.
domatesler hep kötü olmuş ya.
Bomboş ya. Kötü olmuş ya.
Var ha Hüsam gibi orada vardı orada getireydi.
Ne yok?
Gideceğim mi bahçe gözüm kesmeli geçmiyor.
Baba soymadan koysana baba.
Ya boş ver anne. Ha bunu sen gel orada ileride getireydin var.
Kabuğuyla koyun.
Geçti o hafta. Atladı artık.
Ee?
Geçti atladı o.
Ne bileyim atladın? Yetiyor.
Burada doğradılar ya daha.
Sarımsak.
Sarımsak nerede? Ha burada ya.
Sarım, sarımsağı çok koydular.
Safengem aradı beni bugün. Ha. Ne yap?
Çakmak versene çakmak.
Ne yapacak oğlum?
O ne?
Dur. Şunu koy. Bir öyle altında parladı, üstüne alınca
Sen soba güçlüydü. Hareketli kap.
Ayrı ayrı atıyor zaten daha. Böyle.
Gel şunları at bakalım. Hiç öyle yanar mı?
Aha.
Al sana çıra.
Güzel. İki saattir elinde çıra var da niye vermiyor? Saptırık.
Al değilsin.
Hı. Ben ilk defa ateş yapıyorum.
Evet.
Murat Kabadayı ateş yakamıyor şu an sayın izleyiciler. Evet, şu an çıra tutuşturmaya çalışıyor. Kibritle.
İçinde koy.
Evet, tutuşturduğu gibi. Yani başarısız bir deneme.
Burayı da niye karattın kız sen?
Nereye?
Burayı.
Ben oraya karışmadım ki.
Nereyle uğraşıyorsun sen?
Ben ancak senin peşinde uğraşıyorum.
Sen orayı yakamadın, buraya mı geldin yanıma? Bak hele burası işler zor. Ha.
Siz gidin baş başa yapın ben. Ben halledeceğim şimdi.
Hayır, bu işi <laughs> Murat Kabadayı'nın halletmesi gerekiyor. <laughs> Zorlu görevi o yapacak. Çünkü onun adına gireceğiz.
Çakmak yok mu ya çakmak? Kibritle uğraşıyoruz ya. Kibritlerin ucu bile yok ya. Vallahi ya. Ay, ay.
Tutabilir bu sefer.
Gönlüm aşka sevgiye. Versene bana çek.
Öyle tutuşmaz, kağıdı tutuştur. Kağıdı kağıdı. Kağıdı tutuştur. Yine sönüyor. Çünkü.
Ha.
Doğru söylüyor kadın.
Dede doğru mu söylüyor?
Bırak yolunda at bırak.
Tabii.
Dede doğru mu söylüyor?
Murat odun atabilirsin.
Yok bana doğru.
Oraya ağırlık yapar diyor.
Bu incelerden olacak hanım, ince getiriyor. İnce var ya içinde şöyle şu.
Şöyle bak.
Otur mu?
Biz gerek ne verdi Osman'a?
Ne zaman?
Şunu işte.
Çeyrek de verdi, belki de şey de verdi.
Şeye gitmeden evvel.
Çocuklar bu iş tamamdır bence bak.
İnek sattı o zaman doksan lira ondan koyuyor.
Ben size söyleyeyim.
Burada yanmıştı bile. Nerede ki o?
Dünya vardı.
He, anne tamam değil mi? Bak sen de bak.
Ben bilmiyorum ki koy.
Ama bunun içi çok güzelmişti, ben sana söyleyeyim.
Epeyden şey diyor.
Bak güzel değil mi anne?
İlacın faydası, ilacın faydası oldu ama
Yok yok olmuş olmuş. He.
İyi
İlacın faydası oldu
Ne
misin anne?
belki.
faydası oldu, olmadı da.
Bak hanım. He, dur bir tane çıkartayım da ben.
Kafasını yakacağım.
Hanım dur.
Bir kere içeceğim.
Ama hep beraber karıştırdık. Ben bu işin acemisiyim.
Muratcığım şundan tutar mısın Allah aşkına ya?
Dur sen karıştırma bir ya. Bir dur ya. Bir dur. Aha çıkarttım anne.
Allah döküldü.
Heh, olsun. Bunlar pişmiş bakalım.
Alın.
Lan.
Ne lan?
Pişmiş.
<laughs>
Şş. Bunlar pişmiş.
Pişmiş pişmiş yanıydı lan.
Bence de.
Bak anne.
Pişmiş pişmiş çok bile pişmiş.
Tabii pişmiş. Pişmiş.
Yanmış bile.
Hanım getir tepsini.
Daha koma koma.
Yanmış
Koma daha koma.
Sen onu tak oraya.
bile yanmış.
Dur takayım ben halledeceğim şimdi.
Kasabı.
Güveç babana şey Görkem. Peki bak aleme Güveç babana.
He?
Güveç babana öyle yaz.
Kız pişmiş de durur mu?
İyi ya iyi.
İyi
Bak alem.
Sen
tamam boş ver tamam.
Pişmiş pişmiş.
şunları alın, aha bunlar hep yanar.
Dur bez al dur dur.
Hep pişmiş.
Dur şu bez al.
Ver bezi bana.
Bez al sen. Heh. Hadi bakalım.
Bu olmaz da ne abi biber koysa olmaz orada da.
Heh. Suyunu önce döksene suyunu.
Ondan mı döküyor?
Ha. Üstüne hepsini dök. Oh. Şimdi başladık. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur bir dakika. Yapıştı çıkmıyor.
Aslında patlıcan onun içine doğrayaydın
Nasıl?
Muratcığım bir dakika bekler misin?
daha onu.
Ya onu bir bırak onu bir bırak. Buraya düşeni onun içine düşsün. Koy bir yerine. Yerine bir koy. Heh. Şey ver bana şunu ver. Ama bunu daha sağlam yok. Bunu batırdım.
Tamam olsun.
Tut.
Dur şöyle yapayım. Al al.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz sana değil.
Al.
Şimdi kendi şeyini.
Oo, yanmış bile.
Uzak al birbirlerinden.
Ya sen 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 daha şunları bir götürüyor musun yukarı?
He he o dildi.
Şimdi çek hanım şeyi.
Dünya kadar var.
Altını.
Çok varmış.
Altını çek. Dedim ya son odunu atmayacağız. Aç, içlerini aç.
Ya sana bana.
Tamam.
Bu mudur?
Evet budur.
Final mi?
Final.
Tadı, oh, vallahi pişmiş bak.
Ne yaptın?
Bu pişmiş. Şuradan tuzu da versene. Çok güzel. Bak. Bak gör.
Getir.
Bak. Babana da tamam bunun resmini ha.
Sen dede babamın yanına otur istersen.
Tamam mı? Ha.
Koltuğa otur.
Oraya gidince o da yapar.
Tuzuna baktın mı?
Bakmadım.
E niye koyuyorsun?
Olsun.
Hadi, hadi yavrum hadi.
Bak.
Hadi hadi hep oturun. Siz
Hani
Allah.
arkasını hadi.
hadi.
Sen de ekmek aldın baban gittiğinde ya.
Ekmek altında da var.
Allah'ım ya.
Al.
Hı?
Aha. Al al al.
Var ya, hadi, var var.
Of vallahi harika olmuş. Bunları niye sıyırmadık ki?
Al. Yok kızım, herkes önüne alacak tabağını.
Sıyırmayacak lan.
Niye tabak getirmedin?
Tabak anne. Tabak mı getireyim herkese?
He, tabak dedene de ver.
Anne. Hadi.
Vay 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 vay.
Vay vay. Hadi. Gel gel bırak gel.
Al dede.
Hadi gel. Sen yemeden
Anne şu üzümü kaybedin oradan ya.
Etten de.
Üzümü,
sen yemeden ben de yemem.
Bak çocuklar vallahi müthiş bak, yemin ederim.
üzümü yere koy, anneanneme ver. Daha. Ben bu iki tane patlıcanlı olanı istemiyorum.
Bak.
Ne istiyorsun? Hı?
Evet.
Çok güzel. Vallahi çok güzel.
Ye ye ye.
Bak etin uzmanı burada.
Allah'ım.
Bence de çok güzel. Ama tuz.
Dur ya.
Evet. Çok güzel.
Tuzlu mu?
Afiyet olsun.
Al. Burada duruyor. Biz bunların içindekileri çıkar diyoruz. Bunun üstüne koyuyor ya.
Hı?
İkinci partiyi buraya yerleştirdikten sonra ikinci partiyle beraber pişmiş olarak çıkıyor. Anladın mı tepsi? Tepsi öyle çıkıyor. Ondan sonra boşa diyorsun.
Vallahi hiç anlamadım Zeynep.
Bence.
Vallahi hiç anlamadım. Bence anlamadın.
Anlamadın mı?
<laughs> Yok.
He?
<laughs> Zeynep bence hiç anlamadım.
Ne diyor bana? Baba diyor namazı bırak da diyor sobaya bak diyor bana. Bu bu bu.
Öyle ya, doğru ya tabii. Hani
Namazı bırak demedim. Namazın acelesi yok.
Namazın sırası mı dedi.
hani
Namazın acelesi yok, şu sobayı yak dedim.
iş, ol, iş olduğu zaman annesi gibi namaza gerek yok. İş olursa namaz, iş ya böyle.
Olur mu ya öyle şey ya?
Tabii.
Yemek daha önemli değil mi dedi. Namaz.
Tövbe bismillah.
Tabii tabii, evet.
Tövbe estağfurullah kızım, o nasıl laf?
Ya sen gerizekalı mısın ya?
Allah'ım yarabbim.
He? Gerizekalı ya bu ya.
Evvela iş. Evvela iş demiyor mu?
Vallahi sövecektim ha.
Murat.
Ya sen Kur'an kursuna gittin ya Zeynep ya.
Tamam diyorum ki o zaten kılınacak ya, kazası da var ama ölüyoruz açlıktan, bunun kazası yok.
Kazası neyin var kız?
Ölüyorum aç.
Uyanarsa geri gelmez daha değil mi?
Evet dede.
Tabii. <laughs> Uyanar.
Bunun kazası var mı?
Yok, bunun kazası yok.
Bak görüyor musun Görkem?
Yandı mıydı gitti bu.
Pişti bu.
Evet.
Ama sarımsağı için konuşuyorum. Ama sarımsak da pişti gibi geliyor ya. Dur bir dakika bakalım şöyle. Oğlum pişmiş ya. Hafif ya.
Görkem du duyacak, duyacak baktı.
Yumuşak olmuş mu?
Buna ne diyorum? Hadi şu Geri zekalı ya. Bak bak bak. Bak. Bak.
Oo.
Bak. Görüyor musun? Kuyruk yağı nasıl kızarmış bak. Yağsı nasıl akıyor gördün mü bak. O şimdi o patlıcan var ya etten daha güzel bak. O patlıcan etten daha güzel. Abartmıyorum ha vallahi bak. Bak göreceksiniz.
Şunları yer değiştirsek iyi olur.
Ha? Yok yok yer değiştirmiyorum.
O yanacak ya o seni.
Hanım şu et bu zamanında böyle terazide olmadığı için biz teli aşağıya baktı. Izgara tel tam biz bunu şey yaparız. Biz İstanbul'da buna e, tel var ya. Neydi? Çelik tel kestiririm ben ona göre. Hiç bükülmeyen. Çubuğuna bak. Bu eğilmemesi lazım, anladın mı?
Hani?
Şu çubuk böyle bükülmemesi lazım. Çünkü e, böyle kayıyor bak. Şuraya doğru getirdiğin zaman geri kayıyor. Gördün mü?
Ne var?
Bak geri geliyor.
Osman dede bir el salla bize.
Şş.
YouTube'dasın.
Hadi bay bay. Bay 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 bay.
Teşekkürler.
İçi oldu. İçi şişti bak. Gördün mü? İçi şişti. Bak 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 şimdi bak. Bak Bismillahirrahmanirrahim. Ay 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 ay. Vay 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 vay. Vay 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 diyor ya şeyde. Bak. Babana, baban seyrediyor mu? Babana söyle geldi. Vay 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 vay. Bak şimdi. Pilav yapacağız şimdi, tamam mı?
Zeynep. O somunu dilim dilim yapsana ince ince. Murat koysana şeyi. Murat domatesi koysana.
Dur şimdi dur.
Bir şey söyleyeceğim. O çocuk bize yirmi tane girer dedi. Bu şişe nasıl yirmi tane? İmkansız.
Girmez.
İmkansız. on beş yirmi tane girer. Ötekini alsak demek ki
on beş tane girer kızım. Doğru söylemiş adam.
ne, nasıl giriyor baba?
Girer girer.
Murat.
Heh.
Sakın çok sert yapma ateşi. Birden haşlanır.
Anne hani ekmekleri çıkıyor nerede ya?
Yok.
Sen, çok odun atma.
Tamamdır. Final senin finalin. Şimdi cayır cayır pişecek artık. Evet. Ben de namaza gideyim. Görkem.
Ya buraya sonra Uludağ'dan alıp gelmiyorum ya.
At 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 üstüne at. Üstüne at üstüne. At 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 at.
Şurayı kapat. Murat orayı kapatır mısın? Ver. İki tane de buraya ver bakalım. Bu köz olacak, bunu iteceğiz arkaya doğru, tamam mı?
Üstüne atacağız oradan işte.
Hı hı.
Bunu tam kapatmadı. Evet, sekizinci deneme. Bu arada hanım anneninki daha iyi yandı galiba.
Onlar gibi.
Çünkü bacasından duman çıkıyor bu tarafın.
O yanacak.
Ama senin tarafın şu üstü kapatmış belki. Belki ondandır. Onun evet.
Hı. Onunla alakası yok da. Yandımın şansı.
Şans değil, odunu yerleştirmeyi bileceksin. O kadar şey tıkama. Kağıt tıkama o kadar.
Evet, videoda hepsi çıkıyor.
Ay.